Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı videosu çekiyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün bayağı bir kutumuz falan var. Şöyle göstereyim baştan sona kadar. Bop bidi bop bidi bop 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 bidi bop bidi bop bop bop. Kaç tane varmış? 33 tane. Biraz bir şey de kupa yolunda var. Şimdi bunlara şey yapacağız. Bayağı bir görev kaldı. Siz bu kadar görev kaldığına bakmayın. Böyle bir 40 tane varsa 20 tanesini yapmışımdır. Öyle. Şimdi kupa yolundan başlayalım. Çünkü orada az var. Ya da sonda mı kupa yolu yapsak? İlkten başlayalım ya. Yok ya, sonda. Tamam, şu an karar verdim. Bismillah. Bu arada bir efsane çıkar. Bu arada 5 karakteri var. Çok düşük. Oranlarımıza bakalım. Bir açamadım gitti. Oranlar güzel gibi. Başladık. 95 çıkmaz. 6. Güzel. Barley'e. ID'ye bağlayacaktım. Unuttum. Neyse. 66 çıkmaz. Hadi be. Bir çık be. Bu gün efsanevi çıkarsa bu hesabı. Oha. Çıktı. Carl çıktı. Daha iki tane ender savaşçı varken süper ender çıkması hoş. Güzel. Bir şey çıkmadı. Bir şey. Aga be. 47 altından çıkmaz mı be? 6. Güzel. El Primo. Apa dandik dundik şeyler vermeye. Biraz efsanevi ver ya. <laughs> Elmas. 40 elmasımız oldu. 46 vermedi. Hadi bakalım, 105. İhtimal yok. Bunu vermeyeceğim. Güzel karakter çıkar sonra vereceğim sonda. Güç puanlarını. Hadi 49 vermedim. 5 yok. Mega kutu da vermemeye başladı. 135 güç puanı güzel.
Hadi gözün yani güzel bir şey ateşle ya. Hadi efsanevi dedim olmadı. Gizemli. Hadi bakalım. Çıkarsa güzel olur. Açıkçası. Yani olmaz mı? <laughs> Hadi bakalım. Oha çok hızlı bitti. Çok hızlı açtım. Çok hızlı açtım. Çok hızlı açtım. Aa, bunun kuponunda yok doğru. Carla. Carla verelim. Şey çıkmadı. Jesse alalım. O kupa yolu şeyi çok güzel değil mi? Şimdi Jesse'ye verelim. 42 verdi. Tara! Tara! Gizemli. Abi aga be. Bayram verseydin ya. Ama gizemli güzel. Tara çıktı. Bu bana zor çıktı ya. Ana hesabıma. Neyse. Vay. Bunları şimdi Tara'ya veriyoruz o zaman. Şunları ver bakalım Tara'ya. Burada bu kadar varmış. Market yenilendi. 5 tane savaşçı çıkmış. Güzel. Güzel. Bir tane gizemli çıktı. İyi. Aga be. 60 almış. 60 elmas olsaydı şuraya şey yapardım. Arkadaşlar görev yapayım mı? Görev yapayım mı? Yapayım ya bir iki tane. Şunu yapalım. Bir de şu yok ya onu yapmayalım. Çift hesaplaşmada 5 maç kazan yapalım. Savaş topunda 5 maç kazan yapalım. Ya da direkt 8 maç kazan yapalım ya. 8 maç kazan var mı? Elmas kapmaca var. Elmas kapmaca olduğunu ben sevmiyorum. Şundan şuna ikisini yapayım ya. İlk savaş topunu yapalım. Savaş topunda şunların bir seviyesini yükseltelim. 2000 altınımız var ya. Şöyle. Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hadi. Bakalım.
Sevindirdin bizi Supercell. Tara çıktı. Savaş topundan başlıyorum. Tara alacağım tabii ki. Yani. Hadi bakalım. Yine video 7 dakika oldu ya. Kesmeyi de bilmiyorum ki. YouTuber'ların işi zormuş. <laughs> Niye kasıyor? Videoda olduğum için herhalde. Biraz kasıyor, onu fark ettim. 37 süle 37. Kastamonu'nun şeyi. Öf öf. Öf. <laughs> Bir maç gitti. Beda. Ana. Lan. Nasıl tuttu o topu? Hayır, ben şansıma tüküreyim ya. Videodayım, videoda yani. Uzatmayın şunu ya. Ha, oh. Attık bari. Ben tekrar oynuyorum. Hadi oynuyorsunuz oynayın, oynamıyorsunuz oynamayın. Hadi hadi hadi. Sen de oynama şeyini ver. 8 dakika oldu video ya. 3 dakikası zaten kutu açma, 4 dakikası. Ben niye öyle hızlı hızlı açtım ya? Keşke açmasaydım. <laughs> Hadi bakalım. Bunu tutma. Sakın. Şöyle. Hadi bakalım. Attık. Güzel. Şuradan şöyle şey. Hop çek. Fırla. Çek fırla. <laughs> Tamam. Hızlıdan bir maç daha. O 60 jeton. 16 Bursa. Kulüpler, kulüpler. Bir kulübe katılırız bu hesabı kasınca. Video 10 dakika oldu yine. 10 dakikaya yaklaşıyor. 9 dakika şu an.
Ben öğrendim ki böyle videolardan demek ki zaman çok hızlı geçiyormuş. Arkadaşlar bir de benim videolarımın 50 yok 36 falan kişi izliyor. Like'lara bakıyorum. 5, 7, 10. Birisi şu gerçek hayat kutu açılımı mı? Ha yok. Şu saat tanıttıydım ben saati. O bayağı beğenilmiş, sevilmiş. Bu videoda 50 like atırsanız sevinirim. 50 like. Düşündüm 50 like çok mu olur diye ya. 30 abone için sağ olun. 8 kupada şeyimizi değiştirelim, profilimizi. Tara yapalım. Kırmızı yapalım çünkü Tara gizemli olduğu için. Bu Nita Colt. Güzel. Tıkış tıkış tıkış. Hadi bakalım. Kutu açılım videolarını seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlar bazı videolarda açılıyor, bazılarında açılmıyor. Eğer bu videoda açılırsa yazın bakalım. Kutu açılım videolarını seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Like atmasanız da yorumlara yazın. Ben biriktiririm. Siz isteyin ben yapayım. Ama tabi böyle yüksek bir şeyler istemeyin. Onları yapamam. 6. sezonu ben bu arada açabilirim. Ben çünkü Brawl Pass'lerden elmas biriktiriyorum. Harcamıyorum kostümlere. Uyanıklık yapıyorum. <laughs> Brawl Pass almak için. Her iki sezonda bir alıyorum. Çünkü 190-90 geliyor şeyden, Brawl Pass'ten. Bu Brawl Pass'i alamadım. Dördüncüyü aldım. İkinciyi alamadım. Öyle bir fikir aklıma gelmedi. Birinci de filan. Ne bitmez görevmiş bu da. Video çok uzun oldu ya. Benim bunu çözmem lazım. Bu işi bir el atma zamanı geldi. Ben sizi savunuyorum, siz atın hadi. Tamam. Kolor. Bu ne biçim isim? Kolor. Neyse boş ver. <laughs> Okuyamayınca boş ver. Okuyunca ne biçim bir isimmiş la bu. <laughs> At. At kardeşim at at. Lan at lan at lan. Bak. Şimdi Ölürsem var ya. Ah. Anam ne oldu? Hızlı, çok hızlı bastım demek ki. Şurada bir savaş kutusu. Bir de efsanevi çıkıyormuş ondan. Evin içinde zıp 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 tavşan gibi zıplarım. Ben dedim miydi? Benim arkadaşım İsmail'le video gelebilir. Yani kankimle, onunla ben dostum. Brawl Stars'ta tanışmadım bu arada. O benim küçüklük dostum. Ondan bir video gelebilir. Ve görüntü olmasa bile konuşmalı falan. Video gelebilir. Hazırda olun. İki kişinin çektiği bir video yani. Şu gerçek hayatta kutu açılım videosunu sevdiniz mi arkadaşlar? Bu arada 45 mi yani böyle bir ne desem bilemedim de böyle bir 50 ya da 45 abone özel farklı oyunlar gelebilir. Farklı oyun videoları gelebilir. Ben boşuna mı yaptım bu görevi? Ben boşuna mı yaptım ben bu görevi? Ben bu görevi. Ben atladım. Şeyi güç puanı verdi ya. Demek ki 500'lük görev yapmak gerekiyormuş. Ya çok uzun oldu video. Sonra da izlemezsiniz ya. YouTube konusunda ben böyle bir ustalaşma lazım. Ustalaşmam lazım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bir de bir şey fark ettim. Şu tanışma videosunda 1-2 yıl önce çok küçükmüşüm le. 6 falan yaşındaydım. Şimdi 9 yaşındayım. Aslında 3 sene yok arasında. Yok 6 yaşında değilim ya o zaman. Böyle 7,5 falandır o zamanlar. Çünkü şeyin altına bakıyorum. Videonun zaman şeyini. Ne ismi? Ha, öncesi sonrası diyelim. Ona bakıyorum bir yıl yazıyor. 8 yaşında olamam. Dedim 7 yaş falandır.
Şöyle konuşmayı çok seviyorum. Siz bana cevap vermesiniz bile. Telefonla konuşuyormuş gibi hissediyorum. Yani hissetmiyorum da görüntü olarak öyle ama 30-32 yani öyle diyeyim ben. Anladınız çünkü. Aa, iki taraf. 30 kişilik bir aileyiz. Aile denmez de kişiyiz. Gülüyorum ben şu an. Ha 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 ha. <laughs> Şaka yapıyorum diye gerçek oldu. Allah'ım inşallah anlatmasın, öyle de diyelim. Anam bismillah. Çök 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 babam. Aga be. Kazanmış saymıyor değil mi ya? Çift hesaplaşma. Ben bu oyunu çözdüm. Çift hesaplaşmalarda kazanmak için, yani görevler için. İkinci çift hesaplaşmada tek de en fazla dördüncü. Dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci olunca sayıyor. Tekte. 17 dakika çok ya. İnşallah izlersiniz. Öyle de bir korkum var içimde. Böyle izlemeyecekler. 10. 5. dakikasında çıkacaklar diye bir korkum var. İzleyenler bir şey bulamadım. Piper da güzel oynuyormuş ha. Aa, hareket edemedim. Hadi öl. El. Oş. La bir öl ya. Ha. Ardından takım arkadaşı da olsaydı var ya. Sinir olurdum. Pembe, pembe ne ya? Piper neydi, niye beyaz? Ha, eldivenden dolayı. Şimdi bir kafa yorunca aklıma geldi. 8 18 dakika. Ağlayacağım. Telefona basma sesim geliyor değil mi? Videoları yüklemeden sonra izlediğimde öyle. Bir de ilk Brawl Stars videolarımda falan çok ses geliyor. Oyunun sesinden benim sesim duyulmuyor.
Bir sakinlik oldu. Bu şeyden sonra. Sağ ol. Mr. Panini. <laughs> Pani. He. Mr. Panini. Ha. Oh. Ben ilk başta da doğru okudum değil mi? Paninin dedim yani herhalde. Hızlı hızlı hızlı. İki maç ya. 19 dakika. Bir de yarım saat oldu. Bir de yarım saat oluyormuş gerçekten. Atmam ki, keserim bir şeyle keserim. Zorlarım. Çok uzun videolar çekmek istemiyorum. Canlı yayın açayım diyorum. Açamıyorum. YouTube izin vermiyor. Ben bu videoyu YouTube'a atacağım. YouTube bize kızmasın. Hadi. Hadi. 20 dakika. Her bir dakikada cızıklıyor. O. Şuradan kapı açılmadı. Hani kırıyordu bu? Tara'nın ultisi. Duvarları falan. Hadi sen de gel. Hop. Güzel. Nice. Perfecto. Hadi kapıda bekliyorum. Keşke beklemeseydim. Hadi. Hadi diye türkü oluşturacağım resmen ya. 2021'in son iki rakamı 21 dakika. Şu maç kısımlarını keserim büyük ihtimalle. Az bir şey. Ya da konuşmadığım kısımlar. Benim bunu bir şey halletmem lazım. 21 dakika kim izlesin yoksa. Bu dışarıda çektiğim bir video değil ki, oyun videosu. Oyun videosu 21 dakika olur mu? Olmaz. Anca 8 dakika 10 dakika. Çok iyi yaptı. Ben bir adamla savaşıyorum, ultiyi diğer tarafa atıyorum. Takım arkadaşıma yardım etmek şeyini.
Bakalım. Adam da herhalde çok kupa filan. Benim gibi. Tabi bu hesap değil. Benim ana hesabım 8300'lerde. 400 filan. Ana hesabıma bu arada çok karakter çıktı. Yani çok dediğim iki tane. Biri Sprout, biri Mortis. Mortis'i yaparken hani şu Dynamike şey gelmişti ya. Ondan ben dükkanda şey açmıştım. Mega kutu açmıştım bir tane. Altı yazıda aksesuar çıkacak sandım. Mortis çıktı. Ondan bir gün önce de Sprout çıktı. Büyük kutudan şey yazarak. 61 mi 63 mü altın yazarak çıktı. O da. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Bye bye. <laughs> Bye bye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.